AllatRa kitabından.
Rig'den peki ruh nedir? Daha önce de söylediğim gibi ruh gerçek bir antimaddedir, dışarıdan, manevi dünyadan, Tanrı dünyasından gelen bir parçacıktır. Ruh sadece insan varlığının bileşenidir. Onun asıl potansiyelidir, bir portal, insanın ruhsal dünyaya direkt bağlantısıdır. Bitkilerde, hayvanlarda veya herhangi diğer maddede ruh yoktur. Buna zeki madde de dahildir. Ruh, yeni doğmuş bebeğin fiziksel bedeninin doğumundan sonraki sekizinci günde insan varlığının ortaya çıkan enerji yapısına girer. Eğer fiziksel bedenin yapısını alırsak, o zaman ruhun yaklaşık olarak bulunduğu yer solar plexus bölgesindedir. Burası insanın asıl merkezidir. Yine de ruh ne solar plexusta, ne kalpte ne de başka fiziksel organ veya sistemdedir. Buna beyin, zihin, bilinç, düşünce, zeka veya zihinsel yetenekler de dahildir. Yukarıda sözü edilen her şey ruhun ne ürünüdür ne de karakteristiğidir. Bütün bunlar maddi dünya için geçerlidir. Fiziksel bedenin çeşitli organlarının, ameliyat ile çıkarılmasının, naklinin örneğin kalp veya kan naklinin ruh ile hiç ilgisi yoktur. Ruhun insan varlığının enerji yapısında yerleşik olduğunu, bu yapının fiziksel bölümünde olmadığını vurguluyorum. Her insan varlığı bir ruha sahiptir. O tektir ve bölünmezdir. Bir erkeğin ruhu ile bir kadının ruhu arasında fark yoktur. Ruhun cinsiyeti yoktur. Bu nedenle tüm insanlar doğalarında özdeştir. Ve bu anlamda insanların birbirlerine çok yakın ve aynı soydan olduğunu söyleyebilirsiniz. Ruh madde değildir. O yıpranmaz, yaşlanmaz veya hastalanmaz. Maddi dünya ile ilişkili olarak mükemmeldir. Ama Tanrı'nın dünyası ile ilişkili olarak bireysel olarak yeterli şekilde mükemmel değildir. Maddi dünyada tekrarlanan reenkarnasyonların sonucu olarak ruh bilgi kapsülü ile yüklenir.
İnsan varlığı nedir? Yaşamı sırasında insan varlığı ruhun etrafında inşa olan ve kendi zekasına, benliğine sahip olan çok boyutlu uzamsal bir nesneyi temsil eder, fiziksel ve kimyasal süreçleri ile, ayrıca maddi beyni kapsayan kontrol sistemi ile göze görünebilir olan fiziksel bedenin olağan şekli ve yapısı, toplam insan yapısının sadece üçüncü boyut uzayı ile ilişkili olan kısmıdır. Başka deyişle, insan varlığı, üç boyutlu uzayda yerleşik olan fiziksel beden dahil, bilgi kapsülü, benliği ve diğer boyutların çeşitli alanlarından yapılmış bir yapısı olan ruhtan oluşur. Daha önce söylediğim gibi, insan maddeden çok daha büyük bir şeydir. Yapısı çok karmaşıktır, sadece fiziksel seviyede değil, ayrıca enerji seviyesinde de. Modern ekipmanlar ile bile insan fiziksel yapısında sadece üçüncü boyutta var olan yapısının bölümlerini görebiliriz. Dahası eğer çoğunluğu görünmez dünya ile ilişkili olan insanın toplam yapısını düşünürsek, fiziksel seviyede süptil seviyede olduğundan çok daha zayıf korumaya sahip olduğunu görebiliriz. İnsanın toplam yapısı, ruhun bedenden daha iyi korunduğu bir şekilde tasarlanmıştır. Beden yalnızca ilave çıkarılabilir maddi bir kabuktur, evrende varoluşun belirli durumları için yaratılmıştır. Üç boyutlu uzayın geometrisinde, o geçicidir ve ölümlüdür, benlik tarafından kontrol edilen bir tür biyomakinedir, başka bir deyişle, sürekli olarak yaşamının olaylarına, ayrıca genelde ruhsal gelişimine yansıyan seçimler yapan parçamız. Reenkarnasyon sırasında bedenleri değiştirmek, bu ilave dış kabuğun yenilenmesine benzer. Mecazen konuşursak, fiziksel bedende derinin yenilenmesine veya günlük hayatta elbise değiştirmeye benzer. Doğal olarak insan yapısının fiziksel ve enerji kısımları arasında etkileşim ve çeşitli enerji ve bilgi alışverişi süreçleri gerçekleşir.
Dünyadaki her şey birbirleri ile bağlantılıdır. Dünya çok boyutludur ve farklı paralelleri vardır. Görünmez dünyada insan, altı boyutta eşzamanlı şekilde sürekli olarak var olan bilgisel bir komplekstir, uzaya yönelmiş varlıktır. Modern insanın anlaması zordur, ama niteliksel olarak yeni fiziğin ve biyofiziğin gelişimiyle, bilimin de bu gerçeği keşfedeceğini umuyorum. İnsan sürekli olarak birbirini etkileyen altı boyutta sabit şekilde ve eşzamanlı olarak var olur. Ama insan, ruhsal olgunluk kazanmak ve yedinci boyuta, Nirvana'ya, cennete kaçmak için, yaşamı sırasında benliği ile ruhunu birleştirme şansına sahiptir. Bu ruhsal özgürlüğe ulaşmaktır ve eğer dilerse daha yüksek boyutları bilmektir. Zeki benlik ve yeni yapıda ve yeni bedende oluşan yeni benlik nedir? Benlik her insanın yaşamı sırasında kendisini o olarak algıladığı şeydir. Ruhsal olan ile hayvan doğası arasında seçim yapan, analiz yapan, sonuçlar çıkaran ve duyusal ve duygusal baskınlığın kişisel yüklerini biriktiren. Eğer insan yaşamı sırasında benliğinin ruhu ile birleştiği noktaya kadar ruhsal olarak gelişirse, o zaman niteliksel olarak yeni, olgun bir varlık oluşur. Bu insan varlığından farklıdır ve ruhsal dünyaya gider. Gerçekte buna ruhun maddi dünyanın esaretinden özgürleşmesi, nirvanaya ulaşmak, kutsallığı elde etmek, denir. Aksi takdirde insan yaşamının gidişatında, bu birleşme gerçekleşmezse, o zaman fiziksel bedenin ölümünden ve enerji yapısının yok olmasından sonra ruh ile birlikte bu zeki benlik yeniden doğuş yaşar, reenkarne olur ve alt benliğe dönüşür. Fiziksel beden öldüğü zaman, insan var olmaya devam eder.
Geçiş halinde, spiral yapıları olan küresel bir şekle sahiptir. Bilgi kapsülleri ile birlikte ruh bu oluşumun içinde kuşatılır. Bilgi kapsülleri, son yaşamdan gelen benlik dahil önceki enkarnasyonlardan gelen alt benliklerdir. Ruhun etrafında yerleşik olan bilgi kapsülleri bizim duyusal ve duygusal bohçamızdır, daha spesifik olarak çağrışımsal olarak bir tür nebula ile karşılaştırılabilen zeki bilgi yapısıdır. Basitçe söylersek, bunlar önceki enkarnasyonlardan eski benliklerdir. İnsanın kaç kere reenkarne olduğuna bağlı olarak, ruhun yakınında bu benliklerden çok fazla olabilir. AllatRa kitabındaki fotoğraftan, fiziksel bedenin ölümünden sonra geçiş halindeki insan ruhunu görebiliriz. Ruhun resminde, kenar kabuğu açıkça görebilirsiniz. Küreye doğru derin gittiği zaman kırmızı renkten oluşur. Bu kırmızı renk kalan yaşam enerjisi, pranadır ve ayrıca diğer enerjilerin sarı ve beyazımsı sarı renkleridir. Küresel şeklin kendisi açık yeşilin tonları ile gök mavisidir. Merkeze doğru kıvrılan ve gökkuşağı rengi ve beyaz benekler olan kendine özgü spiral yapısına sahiptir. AllatRa kitabından fotoğraf, geçiş süreci sırasında maddi dünyadan kaybolan insan ruhu.